Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arzan Yeni arkadaşlar. Bugün Speed Builders arkadaşlar. Speed Builders'ın birinci bölümündeyim. Yanımda hiç kimse yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu bizim ilk intromuz oluyor. Bunu da söyleyeyim. 15 saniyelik intro arkadaşlar. Onu da söyleyeyim şimdiden arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bir yapayım. Ne yapıyoruz? Red Fortress. Tamam abi, ben bunu anladım da. Şurası tamam. İlk önce buraları koyacağım. Gel abi buraya. Hop. Şöyle hop. Tamam. Şöyle koyduk. Güzel, tamamdır arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Hop. Tamam. Arkadaşlar ilk intromuz güzelse ona da bir like atarsanız yani çok mutlu olurum. Perfect geldi. Yani ilk intromuz pek fazla güzel değil gibi ama olsun yani. Şunu ben 5'e indireyim de. Tamam. Şu anda 60 FPS gördüğünüz gibi arkadaşlar. <clears throat> Onu da söyleyelim şimdiden. Ne yapıyorsun abi sen? İyi misin? Değilsin. Dur. Bakalım kim yanlış yapmış? Kimse yapmamış galiba. Ana ne yapmış bu? Aa, adam şuraya yapacağına. Aa, gitti lan. Şimdi king sized. O nasıl bir şey abi? Ha, buraya beyaz sonra yün, tamam. Anladım abi, çok iyi anladım hem de. Şöyle. Ya sadece slab bile mi koyacağız ya? Hep buna sinir olmuşumdur. Hop hop. Şunları bir koyalım abicim. Hop hop hop. Tamam tamam tamam. Şöyle hop. Şöyle yaptım. Dur lan. Ne sorunu var bunda? Nerede? Dur abi bir dakika. Nereye koyacağız ki? Abi kimse yapamadı ki doğru düzgün. Ha, altına mı koyacaktık? Abi uyuz oldum ama ben elenmedim. Bana troll derler. <laughs> Family of Blocks. Bu 4, 2, 3. Tamam. Şuraya turuncu.
Hop şöyle koyuyorum. Koyduk. Şimdi abi. Bu birazcık zor. 3 4. Şöyle koydum. Şöyle. Şöyle koyalım hemen. Hop. Şunu da alalım hemen. Hop şöyle koydum. Şunu da şöyle yapalım arkadaşlar hemen. Hop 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 hop. Allah dur dur. Koyamadım. Ya abi ya. Kesin bu adam ya. 67 mi? Yes be, ben elenmedim. Aa, ben yanlış yapmışım. Şimdi abicim. Siyah, açık yeşil, boş. Tamam. Anladık. Nasıl anladıysam artık onu da bilmiyorum. Şöyle hop hop hop. Hop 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 hop. Şöyle koydum. Tamamdır. İlk önce açık yeşil. Dur. Burada yanlışlık vardı. Onu da iyi ki de gördüm abicim. Perfect. Aa, olmadı. Tamamdır. Çok güzel arkadaşlar. Perfect yaptık. Hem de saniyesinde yapmışız ha. Abi dur. Buraya ilk önce horse. O halen bindim. Tamam abi, anladık. Azıcık bir şey. Şuraya koyuyoruz. Tamam. İlk önce atımızı koydum. Sonra iki tane şöyle hop şöyle. Sonra şöyle. Tamamdır. Şöyle hop şöyle. Dur hop. Tamam tamam. Şöyle şöyle şöyle. 12 saniye kaldı. Hop hop. Sonra böyle mi? Şöyle. Nasıl ya? 3 kişi perfect yaptıysa abi birimiz perfect yapmadı tabii ki de bu. Ya bir bana niye 61 puan veriyorsun ya? Ya al işte. Ben nasıl yanlış yaptım ya? Aa, yanlış yapmışım abi. O zaman arkadaşlar ikinci partta hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar döndüm. İkinci parttayız. Üçüncü parta daha geçmedik yani. İkinci parttayız bildiğiniz. Bu ne abi böyle? Dur. Ha, tamam anladım anladım anladım. Yani tepesi yokmuş abicim. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. İlk önce bunları koyalım yoksa o bardağın tamamını 2 saatte uğraşırız yani. Şöyle. Şöyle şöyle.
Tamam. Böyle. Şöyle şöyle. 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 Ve böyle. Dur lan. Ve koydum. Dındırı dın dın dırırın dırı dın dırırırı dırırırırı. Lan artık yok yani ya. Eğlendiniz mi ya? 2 saatte uğraştınız mı ya? Ya Minecraft Antek sen nesin ya? Bir de Minecraft adım var ya Allah'ım. Oha lan. Stone tables. Şimdi. Uuu abi bu birazcık. Buraya buraya buraya. Tamam abi anladım ya. Dünyanın en kolay şeyi. Şimdi abicim oyun dondu lan. Şöyle şöyle hop. Böyle böyle böyle. Ay yanlış koydum, yanlış koydum. Şöyle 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 şöyle. Şöyle hop. Dış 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 dış. Dış. Şöyle. Tamam. Çok güzel. Şöyle koyalım hemen. Tamam. Hepsine birer tane havadan koyacağım. Birincisini tam bir saniyede. Ve bir. Evet. Evet, evet, evet. Aslında 2 saniye kalmış da. Özür dilerim arkadaşlar. Öksürebiliyorum yani ara sıra. Ben niye suda yüzüyorum? Bir dakika. Tamam. M font gold. Gold. Tamam. Anladım abicim. Dur altı da var değil mi bunun? Aa, ray da var. Anladım, anladım, anladım. Şimdi rayı da görmeyecektim var ya, sinir olurdum. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Şöyle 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 hop. Şöyleydi hatırlarsam abicim. Ha tekerlekler, tamam. Hatırladım. Şöyle kıralım. Hop. Hop hop hop. Ve bir dakika lan. Ve 3, 2, 1 ve biter. Biter, biter, biter. Anladın mı? Bitiyor, bitiyor. Ancak ara sıra sesim böyle yükseliyor. Bam diye ses yükselebilir ara sıra. Onun için de özür dilerim. Ya yok artık Rejemix ya. Yapamadım mı ya? Ya sen nasıl bir şeysin ya?
Sanji Simerti. CMRT. Abi bu ne ya valla. Aynı şekli. Anlamadım ya. Arkadaşlar ne yapacağım ben ya şimdi? Ne yapıyorduk? Şunlara koyuyoruz, tamam mı? Fenle ben aynı değil ki abicim. Ha, buraya da mı koyacağım? Bunu da buraya. Dur. Aynısını buraya da mı yapayım şimdi? <laughs> Abi ne yapayım şimdi ben ya? Şöyle koyun ging ging bitti. Ne yapayım şimdi ben? Hatırlayamıyorum ki, adamlar yapmış ama. Hatırlayamadım abi. İlla ki ben eğleneceğim. O zaman arkadaşlar 3. partta hemen geliyorum. Hem de nasıl eğlendim ya. Uyuz olmak. Lan. 3 2 1. Evet arkadaşlar döndüm. Burada başlatayım dedim. Adamın biri bana speed bastı abi. Ona uyuz oldum. Şöyle uçalım bakalım. Piu. Piu. 2 tane vardı. 0 oldu lan. Vallahi uyuz oldum. Hop. Şöyle. Abi düştüm ya. Tamamdır. Şöyle başlayalım. Şöyle etrafımda dönüyorum. Bu ne lan? Bu ne lan? Adam bildiğin seçmiş abi buraya. Tamam abi. Kaç kat? 5. Anladım. Oo, bir de 64'lük. Oo. 64'lük özel markadır. 5 de değil mi? 1, 2, 3, 4, 5. Çi diye koyalım hemen. Hızlı koy, hızlı hızlı. Hop şöyle kırdım. Kır abi. 5 değil mi? Aynen. Şöyle ikili olacak burası. Hop. Buraya mı koyuyoruz? Abi ne diyeyim şimdi ben? Ne yapacağım ya? Kesin ben eğleneceğim. Dur ben eğlenmeyeceğim. Dur 70 puanım var. Bak kim eğlenecek? Yes be! Cutie Rainbow. Dıt dıt dıt. Tamamdır. Aşağı bu da son elim işte No My Celium. Ne diyorsun abi sen ya? Tamam buraya üçlü koyuyormuşuz. Anlayamadım ki abi şimdi ben. Şimdi dur. 3 3 3. Şimdi hop şöyle uçtum. Dur iki tane şöyleydi hatırlarsam. Hop.
Tamam. Bir de şurası. Galiba. Şöyle koyayım. Bir de nereye? Buraya mı? Nereye koyacağım abi? Benim bildiğim yok ki. Abi ben ters yapmışım her şeyi ya. Uyuz oldum. Olsun ya, ben eğlenmeyeceğim. Kim eğleniyor bu? Sen nasıl bilmiyorsun? Sen. Abi çok şekil olmadı mı? Abi bu ne ya? Dur. Şimdi. Sarı, yeşil, kırmızı, sarı. S, Y, K, S. Tamam. Sarı, yeşil, kırmızı. Abi şöyle ve sarı. Dur lan. Abi koyamadım. Çi. Hop şöyle koyuyorum. Hop. Hızlı ol abi, hızlı ol. Şöyle şöyle şöyle. Abi koyamadım. Al işte ben mi? Yo. Ha, ben eğlenmeyeceğim. Yeah. Ya bu nasıl eğleniyor? Ha, adam yanlış yapmış. Oo, gidiyorum. Blokun içine girdim lan. Bir disket boot. Ha, iki tane bundan, tamam abi anladım ya. 4 tane verecek şimdi bundan. Dur lan koymuşum. Hop şöyle uçtum. Şöyle koydum. Ve bitti. Ne? Ha. Buralara ikili koyuyormuşuz abicim. Tamam anladım. Çok güzel anladım. Şimdi şöyle hop hop hop. Ver abi şunu, hop bitti. Tamam. Çok güzel abi. Biri bitiremedi. Ha, bitirdi o da. 6. round. Ha, buraya. Onun çaprazlarını abi anladım. Dur ilk önce buraya. Buraya. Tamam abi, ilk önce karları koyalım. Şöyle. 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 Bir de şöyle abicim. Şu ortaya da hop. Dur ilk önce bu değil mi? Aynen. 3.
Ve biter. GG. Adamın ikisi bitiremedi. Güzel. Adam 2 saat uğraşıyor abi ya. Uyuz oldum onlara. Ne lan ne? He ne var? Arkadaşlar video 15 dakika olmuş lan yuh. Vallahi uyuz oldum. Hadi abi. Laser Gamer. Ne oldu abicim, sen bana bakıyordun. Şimdi. Dur abi, şöyle bakmaya çalışıyorum. Şimdi anladım gibi bir şey abicim. Şöyle. Tamam. Sonra şöyle koydum. Şöyle. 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 Böyle abi. Sonra şöyleydi hatırlarsam. Böyle. Şöyle şöyle. Abi anlayamadım ki şimdi. Ben mi eğleniyorum? Galiba ben. O zaman abi ben eğlenmedim. <coughs> Ağaçların yanlarına koyuyoruz. Tamam abi, tamam. Ben kazanacağım abi. Şöyle şöyle. Anladım abi her şekilde. Şöyle koyuyoruz. Böyle. Hop böyle. iki tane daha. Böyle. Böyle. İki tane daha. Hop şöyle koyuyorum. Sonra gel abi buraya. Sen de gel. Hop şöyle. Dur. Ya abi ya, yok böyle bir şey. Noob. Ben yok böyle bir şey, noob. Ben noob değilim. Noob. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Benim için teşekkürler arkadaşlar. Diğer videolara kendinize bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.